Peki ihlas ne? Gelelim üçüncü bacağımıza. Üç bacak olmayınca olmuyor. Hani tripodun bacakları misali. Durduramazsın yani o kamerayı ayakta. Yani o da senin e, Allah Zülcelal Hazretleri'nin şeyi, hani tamamlayamadım kelimeyi. Neyse, ihlas ne demek? Siz oradan gidelim. Onu söyleyin bana.
Ha, Halis'ten geliyor herhalde.
Evet. Halis, muhlis, tereyağı değil mi? Peki ne demek? Aynı halis ismi faili zaten. Muhlis de ismi faili. Ahlese yuhlisi ihlas ifal babından muhlis muhlas halas olmaktan geliyor aslında. Ne demek? Yani lugat manası, lugattaki yerini söylüyoruz. Önce ne demek? Halas olmak, katışıksız olmak. İçinde bir şey yok. Halis muhlis tereyağı diyorlar ya, hani katışıksız demek yani. İçinde başka bir şey yok. Hani saf su diyorsun ya. Ne demek?
Temiz niyetli.
Hah, tamamen su. Başka içinde bir şey yok. Hatta büyükler, hocalar, hocalar dua ederken bizi dertlerimizden halas eyle ya Rabbi diye dua ederler. Duydunuz mu hiç, denk geldiniz mi bilmiyorum. Genelde yaşlıları. Halas eyle ne demek? Yani dertlerimizden bizi öyle bir uzak et ki hani bizim üzerimizde onun bir bulaşığı kalmasın. Pürü, yani pürüpak eyle. Pürüpak eyle. Tertemiz et, saf et. Yani gençler de anlayacağı şey. Neyse. Peki terim manası ne? Bu lügat manası. Hadi bunu bilirsiniz. Yaptığın işi ancak
Allah için yap.
Allah.
Allah Zülcelal için yapmak. Lafta ne kadar kolay değil mi? Bu kolay mı peki? Gel anlat ha. Buyur. Yaptığın işi Allah için yapmak.
Daha bir ilime giremedik toplum olarak.
Hı hı.
<laughs> İhlası nasıl şey yapacağız diye.
Hayır geçti. Hadi oraları geçti. Girenler de yok mu canım? Şimdi doğru düzgün adamlar da var. Hadi orayı geçti. Evet. Nasıl kazanacaksın bu ihlası? Bir geçtim önce. Ayetten hadisten yerini göstersene bana. Allah Zülcelal buyurmuyor mu? Lekad darabna linnâsi fî hâzel Kur'âne min külli mesal. Biz bu Kur'an'da her şeyin misalini verdik. Allah Zülcelal buyurmuyor mu? Bana ihlasın misalini bulun o zaman. Daha deminden beri sığırlardan bahsediyoruz ya oğlum.
Evet.
Hadi bir düşünün. Allah Zülcelal buyuruyor. İnne leküm fil en'ami le ibre. Muhakkak ki o hayvanlarda sizin için ibretler vardır. <laughs> Neyse. Söylemeyeceğim. İbret nasıl ibret? Nüskiküm mimma fi bütunihi. Biz onların karınlarından sizi suluyoruz Allah Zülcelal buyuruyor. Size içiriyoruz. E, min beyni fersin ve demin lebenen halisan. Halis oradan geliyor. Hani onların e, karınlarından kan ile gübre arasından saf, halis bir sütle sizi size süt içiriyoruz Allah Zülcelal. Sizi sütle suluyoruz aslında. Süt içiriyoruz diyor Allah Zülcelal. Peki bu halisten kasıt ne? Şimdi sütün içerisinde hani nereden geliyor? O deri, hayvanın derisinin altında kan var mı?
Var.
Hayvanın derisinin altında gübre var mı?
Var.
Peki o sütün içerisinde ne kan var ne gübre var, doğru mu? Örneği alıyor musun? Alimler ne kadar güzel buluyor değil mi?
<clears throat> Yani şöyle diyeyim. Mesela keçi sütü içiyorsun ki e, içinde böyle zeytinli zeytinli gübre var. İçer misin?
Hayır.
Ne oldu? Bir an içmediniz değil mi? Peki içine kan karışsa, böyle alacalı bulacalı olsa içilir mi?
<laughs> Zaten içemezsin.
İşte Allah Zülcelal Hazretleri diyor ben müstağniyim. Her türlü ortaklıktan, şirkten müstağniyim. Kim bir işi <clears throat> benimle birlikte başka birisi için yaparsa onun yaptığı iş bana değil o e, öbür kimseyedir. Allah Zülcelal Hazretleri buyuruyor. Hadis-i Kutsi'de. Hadis-i şerif yani. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri buyuruyor. Allah Zülcelal Hazretleri şöyle buyurdu diyerek böyle naklediyor. Yani bir adam bir şey yapıyorsa, onu başkası için yapıyorsa gitti mi? elli lira sadaka verdin mesela diyelim. yüz lira artık, yüz dolar artık meşrebine göre, euro artık, euro ya kulum neyse. Ee, verdin diyelim. Ne, nedir onun durumu mesela, bilebiliyor musun? Hani ihlas böyle bir şey, anlatabiliyor muyum? Verdi. Sence ihlasla mı verdi yoksa içine başka bir şey karıştı mı? Biz dışarıdan bilebilir miyiz?
Bilemeyiz.
Ne kadar garip geldi, anlat şimdi bu içeride olan durumları. Adam şöyle niyet ettiyse, ulan ben bunu veriyorum ama işte e, yanındaki arkadaşı da bana ne kadar cömert bilsin, hani benim cömert olduğumu bilsin dedi. Gitti mi şu anda amel?
Gitti.
yüzde doksan sekiz Allah Zülcelal Hazretleri'nin rızası içindi. Hatta yüzde doksan dokuz Allah Zülcelal Hazretleri'nin rızası içindi. Ama yüzde bir bunu karıştırdı içine. Ne oldu?
Kurtarmaz.
Çöp. Şimdi yaptığın işleri bir düşün. Çöpleri bir hesapla. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu ne yapmış oldu? Bu riya bu arada, farkındasın değil mi? Gösteriş için yaptı ya. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri ne buyurmuştu hadis-i şerifte? Ümmetim e, üzerinde en çok korktuğum şey küçük şirktir. Küçük şirk nedir? Bilirsiniz diye dedim. Küçük şirk, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerine sordular sahabeler. E Allah Resulü küçük şirk nedir? Küçük şirk gösteriştir, yani riyadır. Hmm. <laughs> Gösteriş riya. E adam başkası için yaptı. Ne oldu?
Yani ona gitti yani.
Gitti. Allah Zülcelal Hazretleri gösteriş yapan, yani başka e, e, Allah Zülcelal Hazretleri'nin yap, Allah Zülcelal Hazretleri için yaptığı işe riya karıştıranlara ne diyecek biliyor musun mahşerde? O ameli kimin için yaptıysan git karşılığını ondan iste. İnsanlara gösteriş mi yaptın? Yanındaki arkadaşına gösteriş mi yaptın? E git onun karşılığını ondan iste. Hadi bakalım ne verecek sana mahşerde?
Zaten kendi derdiyle uğraşacak o.
Vere, kendisi sevap veremez ki zaten.
Yani
Amellerin karşılığını ancak kim verir?
Allah
Allah'ın
E başka sevap verebilecek kimse yok yani. Basitçe anlatmak için.
Yani.
Anne verecek sana? Ee, Allah Zülcelal Hazretleri bizim hani elimize, kolumuza, saçımıza mı bakar, şeklimize mi bakar? Suretimize bakmaz. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri buyurmuştu ya. Neye bakıyor Allah Zülcelal Hazretleri bizim yaptığımız işlerde?
kalbimiz.
Bir, yaptığımız işe. İki, kalbimize. Yaptığımız işe niye bakılıyor? Hayır mı yaptı, şer mi yaptı bu? Ne yaptı? Ondan sonra neye bakılıyor? Kalbine. O zaman da bunu niçin yaptı?